Evet, beşinci günden herkese günaydın.
Günaydın.
Ee, sabah kalktık. Amazon koyunda çok fazla arı olduğu için e, orada çok vakit geçiremedik. <laughs> Hemen arabanın içinde hazırlandık. Ee, ka- kahvaltımızı yapamadık tabii arılardan dolayı. Hemen arabanın içinde hazırlandık. Ee, hızlı bir şekilde arılardan kaçtık. Şimdi e, çok güzel çiçekli bir yoldan geçiyoruz. Burada bir durduk. E, kahvelerimizi yaptık. Ondan sonra Marmaris'e doğru evet kahvelerimizi yaptık. Suyumuzu akşamdan zaten ısıtıp termosumuza koymuştuk. Bu arada termoslarımız gerçekten satışa çıktı, kamp termosu.
Satışa çıktı.
<laughs> Çok sıcak tutuyor. Akşam ısıttık, suyumuz hala kaynar bir şekilde duruyor. Ee, şimdi işte Marmaris'e doğru yola çıktık. Bakalım bugün de Marmaris'i gezeceğiz.
Anam ne havadisler varmış kız sende böyle.
Evet.
Yolun güzelliğine bakar mısın ya?
Şimdi ben diyecektim yolun güzelliğine bakar mısınız diye.
Buralarda hep yollar böyle. Marmaris böyle arkadaşlar.
Hep böyle e, Ege'de yapılan tablolar olur ya, taş duvarlar, bisiklet, çiçekler. Aynı o yoldayız şu anda.
<laughs> Böyle söyleyeyim.
Aa, teşekkür ederim. Çok naziksin. Şimdi bu nasıl bir ikilem ya? Bu taraf Marmaris tabelası, bu taraf Datça tabelası. Yani <laughs>
İnsan böyle bir seçim arasında kalmamalı ya.
yani bu çok yani insanı müzdarip eden bir seçim.
Of.
Şu an Datça'ya mı gideceğiz, Marmaris'e mi gideceğiz? <laughs> İnsanları böyle ikileme sokmayın lütfen ya.
Ha- Hayatınızdaki tüm seçimler bu kadar güzel olsun.
İnşallah.
Cayır cayır yanan bir Marmaris gününden herkese sevgiler, saygılar.
Ne kadar?
Heh, şehrin tam merkezinde kocaman bir plajla karşılaştık. Çok güzel burası.
Deniz de çok güzel görünüyor.
Aynen, bayağı da kalabalık yani, Bodrum plajları gibi aynı.
Evet, saat kaç bak şu an? Bu kadar erken olmasına rağmen bayağı kalabalık.
Saat on bir, doğru diyorsun.
Gün içinde düşünemiyorum.
Bak Fethiye'de böyle bir yer yok.
Yok.
Çalış var ama çalış da ayrı bir plaj zaten.
Hayır.
Merkez değil ki.
Yani arkasında kocaman bir şehir var. Önünde de çok güzel denizi var. Şu anda görüyoruz.
Evet.
Sıra sıra şezlonglar.
Oteller.
Oteller, hemen merkezde denize girme şansı var insanın. Tabii koyları birbirinden güzel zaten. Şöyle kaleye doğru bir gidelim bakalım. <laughs> Ama gerçekten güzelmiş ya Marmaris. Derli toplu. Değil mi?
Aynen, sokakları da ne kadar temiz böyle. <laughs> Hoşuma gitti. Evleri bakımlı, sokakları bakımlı. Bir kere yaya geçidine adımını attığında insanlar yol veriyor. Yaya geçidine <laughs> karşıdan karşıya geçerken.
İnş- İnşallah herkes öyle yol veriyordur.
Bilmiyorum bize mi denk geldi ama İnşallah.
Gözümü açamıyorum güneşten.
Değil mi? Ve önemli bir detay. Setenay da dün gece diş çıkartmış Marmaris'te. <laughs> Aylardır beklediğimiz diş Marmaris'te çıktı.
Evet.
Yaz kızı ya.
<laughs> İlk dişini çıkarttı kızımız.
Evet, az önce fark ettim.
Ve oldukça büyük bir tur teknesi var şurada ya.
Ay evet, bu ne kadar büyük.
<laughs>
Vay, Jack Sparrow.
Benim gördüğüm en büyük tur teknesi bu şimdiye kadar. Bilmiyorum başka bir yerde varsa.
Aynen. Konsepti de şey. Tamam Jack Sparrow.
Bunu demedim, şunu dedim.
Tamam, şunu diyorum ben.
Heh.
Jack Sparrow yani bu Karayip Korsanları.
Kolay gelsin Ömer. Biz gidiyoruz, Fethiye'ye gideceğiz bu akşam. Teşekkür ederiz, sağ ol. Kolay gelsin.
Karayip Korsanları temalı çok oluyor ama şunun gibisini hiç görmedim. Kocaman ve o ne öyle? Ay ben korkarım.
Uuu. Ne bakar mısın? <laughs> Bu ne be? Big kralmış. <laughs> Bu ne kadar büyük ya. Aynur'cum gel. Evet, Marmaris Kalesi'ne geldik. Merdivenler oldukça dikti. Setenay'ı da arabası da tuttuk, kaldırdık, çıkarttık. Her türlü zorlu şartta gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bu Marmaris Kalesi'ni dolaşacağız. Bir bakalım.
Kinidos salonu.
Heh, evet.
Yani Kinidos bak.
Burası Kinidos salonuymuş. Biz zaten gittik Kinidos'a. Oradan çıkanlar mı var burada acaba?
Gittiğimiz işte. Oranın.
Evet, Kinidos bölgesinden çıkan tarihi eserler var. Vay be.
on beşte mühür bas.
Bak yedi numarada kadın figürleri varmış. Bak şuradaki kadın figürü. Bir dakika annesi. Bak yedi numarada kadın figürü var.
Aa, kadın, kadınların yüzü var.
O kadın figürü pişmiş topraktan yapılmış ve Helenistik dönemden kalmış.
Bak şu altı numaraya Bak yukarıdaki.
Aa,
Mask biçimli kap.
çok güzeller ya. Kaç yüzyıllık oğlum bunlar var ya. Bunlar hep eski insanların yaptığı şeyler işte, biliyor musun?
Hmm.
Bak burada mesela bak numarasına Beyazıt.
Kaseler küçük küçük.
Bak yirmi beş numara ne diyor? Bak kaseler diyor. Pişmiş topraktan yapılmış Helenistik döneme aitmiş. Şunlar bak, önümüzdeki kaseler bak küçük küçük.
Evet.
Çerez kaseleriydi bunlar herhalde.
Birisi beyaz, birisi siyah.
Oğlum çok güzeller ya. Mesela en çok hangisini beğendin burada? Şöyle bir bak, en çok hangisini beğendiysen onu bir inceleyelim.
Dokuz numarayı.
Ne dokuz numara?
Şu kavanoz.
Şu, evet, kavanoz gibi bir şey var. Gel buradan bakalım dokuz numarayı. Burada yazmıyor. Şurada yazıyor. Bak şurada yazıyor. Vazoymuş. Bronzmuş. Roma döneminden kalmaymış.
Dur biraz.
Bakar mısın oğlum şuraya?
Hı? Çok büyük ya kavanoz.
İçinde sebze, meyve ve diğer kuru gıdalar da taşınmış aynı zamanda. Yani ihtiyaçlarını çoğunu bunlara koyup da taşımışlar.
Evet. Burası mezar mı arkamızdaki?
Aynen bak. Gel önce yukarı çıkalım.
Tamam. Evet, salonun içinde oturduk. Kimsecikler de yok. Burası serin ya. Burada takılalım biz. <laughs> Acayip sıcak dışarısı. Burada biraz soluklanalım. Sonra e, kalenin en üstünden de çok güzel bir Fethiye manzarası gözüküyor.
Marmaris.
Pardon, özür dilerim. Marmaris manzarası gözüküyormuş. Marmaris manzarasına bir bakarız.
Evet, geri dönüş yolculuğumuz başladı. Şimdi kordonu boydan boya yürümüştük Marmaris Kalesi'ne kadar. Şimdi sineklene sineklene geri dönüyoruz.
Resmen bir uçtan bir uca yürüdük yani.
Artık mesela bu dev gezi teknesini görünce o kadar şaşırmıyorum. Şuradakini. Çünkü bu artık ikinci görüşüm oldu.
Yine de büyük ya.
Hemen etki <laughs> Hemen etkisini yitirdi. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Üç top mu alacağız?
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birer kaba alacağız. Çok yesin. O senin.
Şöyle vereyim.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Şeye oturuyor musunuz? İstiyor musun?
Ketçap mayoneze mi?
Ee, süsten istiyorum şundan.
Şeyli
Rengarenkten.
Fıstık sos değil.
sos, çikolata sos var mı?
Var.
Tamam.
Rengarenk.
Beyaz aldın zaten oğlum.
YouTuber mısın abi?
Onlar, onlar çok büyük.
YouTuber.
Evet, işte bir YouTube kanalımız vardı, oraya video koyuyoruz. Şimdi Marmaris'teyiz.
Üye olayım mı?
Bugün burada video çektik.
Sen neli istiyorsun?
Benim şey e, sade istiyorum varsa. Çikolata parçacıklı falan gibi böyle.
Değişik bir şey.
Tamam, değişik bir şey. Sen hangisini önerirsin ya, var mı?
İncir tarçın.
He?
İncir tarçın bizden başka kimse de olamaz.
İyi, ver ondan ver, tamam.
İyi, biz ondan alalım.
Değişik olsun. Hangisi o?
Diğerlerini etmiyor.
Ha şu. İncirli tarçınlıymış, bakalım nasıl.
yirmi sekiz çeşit dondurmamız var. Normalde otuz çeşit.
İstiyor musun sen?
Ha, istiyorum fındık falan basın.
Benimki de aynısından olacak. Böyle
Denemediyseniz deneyin yani.
deneyelim ya.
Tamam, bir bakalım tadı nasıl. Kaç çeşit dondurma var dedin? yirmi sekiz çeşit mi?
Şu an yirmi sekiz. Normalde otuz. Şu an. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz. Tamam.
Akşama bizden mi alacaksın?
Dönünce sizden alacağız.
Benden başkasını alma.
Tamam. Söz. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak söz verdiğimiz üzere geldik.
Teşekkür ederiz. Orta şeyli, çilekli, limonlu, yaban mersinli. İstersen karışık da yapabiliriz. İki boyda bardağı var.
Karışık.
Karışık olsun aynı.
Karışık içelim.
Şu orta boyu, bu büyük boyu.
Orta boy yeter.
Tamam yeter. İki tane alacağız.
İki tanesi de karışık mı olsun?
Evet.
Evet.
Ben
Şöyle afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Şöyle iki tane su ikram edelim size.
Vallahi on numara olur.
Şöyle şey.
Şey var mı? Dışarıda var mı?
Dışarıdan var.
Bir tanesi dışarıda. Sağ olun.
Ha, verdim ben.
Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, yine bekleriz. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Buzlaşımızı da aldık. Buzlaş işi de tamam. Ha, evet arkadaşlar. Biz Fethiye'ye geldik bu arada. beş günlük tatilimiz bitti. Gez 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 gez. Acayip yorulduk ya.
Bugün daha çok
Ya bugün <laughs> durmadan geziyoruz yani. Bunu anladık biz. Sen tatile değil de kendimizi yormaya gittik resmen. Abi gidip de bir yerde sabit kalıp denize falan girmedik. Sürekli gezdik, görebileceğimiz kadar gördük. Şimdi evde yatarız. Bizim tatil anlayışımız da bu şekilde demek.
yeşil.
Yani zaten sürekli evde yatıyoruz. Oturuyoruz. Bir şey yaptığımız yok.
Neyse bekliyorum.
Ya tatile de gidince artık oturmayalım diye düşündük. Gezebildiğimiz kadar gezip her yeri görmeye çalıştık. Güzel, yaptığımız plana uyduk. Planımızda herhangi bir aksaklık olmadı yani. Gayet güzel geçti. Arabamıza da düş kapanı aldık. O çok iyi oldu.
Çok önemli.
Tabii çok güzel gözüküyor ya. Öyle arkadaşlar. Artık diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.